Parlamento binasının yanında bulunan Fan Zone'dayız. Buraya Adidas kendisi bir stadyum kurdu. Biz de önden gelip yerimizi aldık. Türkiye-Portekiz maçını burada izleyeceğiz.
Evet.
Şu anda diğer taraftarların da gelmesini bekliyoruz. Biz önden girdiğimiz için şanslıyız, yerimizde oturuyoruz. Ve beklerken de bu arada yarışma düzenlendi ve ben bir tane maç topu kazanmış oldum.
Woohoo!
Topumuz da burada. Türkiye bakalım kazanabilecek mi Portekiz maçını? Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı ve bu videomuzu da beğenmeyi lütfen unutmayın.
Futbol içeriklerini de seviyorsanız takip edebilirsiniz. Euro 2024 boyunca sizinle paylaşmaya devam edeceğiz.
Bomboş her yer, tribünler, saha. 10 dakika sonra herkesi alacaklar. Ve burası mükemmel bir Türkiye tribün atmosferine dönecek diye düşünüyoruz.
Aynen öyle. Ya böyle küçük bir stadyum yapmaları da çok güzel olmuş. Gerçekten o atmosferi veriyor yani. Şu an sanki böyle heyecanlıyız, maça gelmiş gibi hissediyoruz. Arda Güler koşacak buradan gibi.
Evet, gerçekten sanki statta izleyecekmişiz gibi değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
Ve içeri girmeye başladılar. Burası şu anda Almanya gibi değil, resmen Türkiye.
Aynen öyle. Aramadım mavi gurbet içinde kurdelan sana olmaz öküzler.
Kerem kaçırdı golü. Az daha atıyorduk golü. Aç ortayı. Topu geçiremedik. Portekizler attı. Yani yiyeceğimiz belliydi.
Yani
Durduk yere gol yedik.
Türkiye! Türkiye!
Umudumuzu kaybetmeyelim.
Türkiye!
Ne yaptı bu salaklar? Ne yaptı bu salak Samet'le Altay'da? Bomboş kendi kalemize böyle gol mü atılır? Böyle bir salaklık olamaz.
Şaka gibi.
Bu kadar aptallık olamaz.
Oldu. Adamlar dalga geçiyor, haklılar yani.
Abi kaleci yani şaka mısın?
Hayır, kaleci alıyor da konuşmadan niye atıyorsunuz abi? Böyle gol mü yenir ya? Ya dünyanın en aptal golünü yediler resmen ya. Nasıl niye oynattı anlamadım zaten. Adamlar şansa bala atıyorlar. Bizimkiler zorlaya zorlaya atamıyorlar.
Gidip kendi kalesine atıyor.
Ah be. Pas ver Orkun.
Önündeki adama ver şu topu.
Aynen. Bomboş. Baksana. Sanki pas atar gibi şut atıyor. Hadi Ferdi. Ah be.
Uğraşıyor da. Kerem de fena değil.
Ayakta duramadı ki haberi ayağa kayıyor. Ayakkabı seçimi. Şimdi üçü de yiyeceğiz.
+1 ilk yarı değerlendirmesi alalım.
Kötü bir ilk yarı oldu. Saçma sapan iki gol yedik defansın hatasından durduk yere. Atabileceğimiz fırsatlar da vardı bizim gol atabileceğimiz fırsatlar. Onları atamadık.
Çok kötü. Ya ikinci golü biz yemedik zaten. Kendi kendimize attık.
Evet ya. Ha bir de yani başka yere gösteriyordu. Ekran bile vermedi. Televizyon bile golü verme. Öyle bir şey yapabileceğini onlar bile ihtimal veremedi yani.
İnanılmaz.
Saçma sapan bir şey oldu. İkinci yarıda kesin oyuncu değişikliği yapmaları lazım.
Buradan döner mi?
Sanmıyorum, dönmez. Bence ikinci yarıda kesin Semih Kılıçsoy alması lazım.
Bana da öyle geliyor. Ama biz bitti demeden bitmez. <laughs>
Evet ama bilmiyorum, bence çok ümitli değilim. Bizim kadromuz çok kötü ve teknik direktörümüz de çok kötü. O yüzden ayrımcılık yapıyor. Hep Adana Demirspor'dan Yunus, Adana Demirspor'dan Samet. Hep oyuncuları oynatıyor. Kendi tanıdığı oyunculara ayrımcılık yapıyor. İşte başkalarının hakkını yediği için de böyle biz sürünüyoruz. İkinci yarı başladı. Umutlu muyuz?
Gibi.
Gibi. Ben hiç umutlu değilim. Oyuncu değişikliği yine saçma sapan bir oyuncu değişikliği yaptı. Yusuf Yazıcı ne yapacak? Al forvet alman lazım oyunu. 2-0 gerideyiz, yine orta saha değiştiriyor. Barış Alper önde olmuyor. Onu anlamıyor. Bu Montella ile bu iş yürümez ya. Yine yedik. 3 oldu. Saçma sapan yedik yine ya. Dalga geçer gibi gol atıyorlar resmen. Ya buradaki milyonlarca Türk'ün hayalini, şeyini, hevesini kursağında bıraktılar.
Ama Portekiz maçının Gürcistan gibi olmayacağını hepimiz tahmin ediyorduk yani.
Evet ama işte ona göre teknik direktör de önlemini alacaktı. Ve avaraj olarak geriye çok düşüyoruz. O kötü oluyor.
En azından beraber olsaydı.
Evet. Beraber olsaydık lider çıkardık.
Takımda gol atabilecek birinin şu an... Aa, Kenan da girmiş. Belki Kenan atabilir.
Kenan'la belki. Ama neden Semih'i oynatmıyorlar onu anlamıyorum. En golcü oyuncu Semih bu takımda. Ayrımcılık var.
Arda Güler oyuna girdi. Herkes bir heyecanlandı.
Evet.
Müthiş bir alkış geldi.
Arda Güler!
Evet, Arda girdi. Herkes bir anda morali yerine geldi.
Arda!
Dinlendirseydi daha iyiydi bence. Öbür maça sakat çıkacak şimdi.
Daha kaç gün var ya, dinlensin o da.
20 dakikada 3 gol atar mıyız?
Atarız.
Hadi bakalım.
Atarız. Biz bitti demeden bitmez.
Aslında yenilsek bile en azından az farklı mağlubiyet olursa gruptan çıkma şansımız ona göre daha yüksek olacak. Averajımız şimdi çok eksiye düştü. Ya bu bizim oyuncular niye sürekli kayıyorlar yerde, onu ben anlayamadım.
Yağmur da yağmadı, ıslak da değil yani.
Ayakkabı tercihi yanlış.
Ya da yetenek diyebilir miyiz?
Her şey eksik milli takımda. Doğru olan bir şey yok. Gürcistan maçında da aynıydı. Boşuna sevindirdiler bizi.
Ya ama o
Turnuvanın en kötü takımı biziz bence. Açık ara.
abartma. Yani
Şu golleri başka yiyen oldu mu bu kadar maç oynandı? Kaç tane saçma gol yendi?
ya bu maça çıkılan 11 yanlıştı bence. O ondan dolayı.
Evet.
Taktik yani yok. Vur işte. Kaybedecek bir şey yok ki zaten.
Hadi vur. Penaltı. Hadi be. Tüh. Bu arada bu hakem de şikeden yargılandı biliyorsun.
Bilmiyorum.
Öyle.
<laughs> Ama
Sıkıntılı bir hakem. Bir de Alman. Yani Türkiye maçına vermemeleri lazım. Attığı kornerin yerine bak bir de. Saçmaladı bak. Şimdi yine gol yiyeceğiz.
insanların da bayağı moral bozuldu. Şu an azaldı yani. Boşaldı etraf.
Aynen.
81. dakika.
Sahaya birisi girdi. Güvenlikler onu almaya çalışıyor. Muhtemelen Ronaldo'ya sarılmaya gitmişlerdir. Kimsenin de umudu kalmadı. Herkes terk ediyor. 80. dakikadan itibaren herkes gitti.
Bende bir umut yok çünkü zaten 86. dakika. Kaç dakika uzatma olacak? Kaç tane gol atacağız?
2024 orijinal topunu bir challenge'da kazandım. Challenge'da topu nasıl kazandığımı izliyoruz.
Ihr müsst jetzt passen und die Person, die am Zielgerade. Bitte. Und der letzte. Oh, der war gut. Damit haben wir zwei Gewinner. Ein großen Applaus an unsere beiden Gewinner.
Duygularını alalım.
Evet, çok basit bir oyundu benim için. Tekniğimizi konuşturduk ve başardık. Evet, maalesef maçı kaybettik. 3-0.
Hazin bir kayıp oldu ama yapacak bir şey yok. Bu kadar potansiyel.
Önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Hamburg'da Çekya maçında görüşmek üzere.
Takipte kalın, abone olun ve beğenmeyi unutmayın.